Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Bildiğiniz üzere diğer kanalımız haksız teliflerden dolayı kapandı. Sizler için yeni kanal açtık ve buraya eski videolarımızdan sadece otonom içerikli olanları atıyoruz. Totalde yetmiş videomuz var. Seriden iki buçuk üç hafta içerisinde hepsini atmaya çalışacağız arkadaşlar. Yeni videolar çok kısa sürede geliyor olacak. Kanalımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın kıymetli dostlarım. Sizin için açtık bu kanalı. Haydi bakalım, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an Samarkand'dayım. Videoya başlamadan önce bir selam göndermek istiyorum. Biliyorsunuz ki Instagram adresimiz aktif. Orada yazan arkadaşlar oluyor. Hatta işte hesap yeni olduğu için inanmayan arkadaşlarımız oluyor. Bir arkadaşımız, bir kardeşimiz yazmış. on dört yaşındaymış kendisi. <laughs> Abi senin olduğuna nasıl inanabilirim falan gibisinden yazmış hatta. O yüzden ona burada Yasin arkadaşımıza, kardeşimize, Maraş'a, Maraşlıymış bir de, e, hemşerim oluyor. Kendisine selam yolluyorum arkadaşlar. Bu aracılıkla herkese, tüm kolluk kuvvetlerine ve tüm takipçilerime ayrı ayrı selamlar olsun. Şimdi biliyorsunuz ki biz Page iki görevimizi Konstantin'de yapmıştık arkadaşlarım. Bundan dolayı şimdi Page ikinin devamı olan şu dört slotu açmaya çalışacağız arkadaşlar. O da şurada görmüş olduğunuz Europe karakterler için e, mücevher ustası Saha, yani Semerkant'tan alınıyor. Bu şekilde arkadaşlar konuşmayı başlatalım ve envanter genişletme görevini alalım. Şu şekilde almış olduk. Hemen gidelim. Yeri buradaymış. Sanırım otuz tane Punisher keseceğiz ve Wolfsfur toplayacağız. Hemen gidelim. Ufaktan da anılarımız yavaş yavaş canlanıyor. Şimdi benim grant name'ime dikkat ederseniz arkadaşlar, grant name'ime yalvarıyor. <laughs> Eskiden abilerimiz açardı böyle <laughs> ve bu grant'ı koyarlardı. Biz de işte nasip oldu, yeni yeni koyuyoruz. Bu grant çok eskiden SİLKRAOD Online'da Poseidon'la konulan bir granttı ve meşhur bir granttır. O yüzden dolayı aklıma geldi. Nereden esti bilmiyorum. Aklıma gelince ben de hemen koyayım dedim. Bordo Beyler guildimize de yakıştı. Zaten Hotan'dayız. Evet, burada Peritonlar ve Kokorular var görmüş olduğunuz gibi. Buralarda az büyü sürünmedik arkadaşlar. Herkes sürünmüştür yani. Hatta bu staffların böyle halk arasında püskürtme dediğimiz böyle flower diye bir skill vardır ya, ateş atar arkadaşlar, staff böyle tutar. Bazıları oraya gelip mesela guild'den yazıyorduk ne yapıyorsunuz diye, piliç çevirme yapıyorum derdi. Adam mesela Kokoru'da halbuki <laughs> şey yapıyormuş, kasıyormuş yani karakteri, bir de onun fotoğrafını atardı böyle. Yani tam o ateş püskürttüğü yeri piliç çevirme yapıyorum diye. Böyleydi yani, enteresan enteresan insanlardık yani, çok insan <laughs> tanıdık. Düşünsene adamın aklına o gelmiş. Şimdi burada benim en sevdiğim yer amfiteyatro yazıyor ya, yani eski adıyla amfiteatro'dur diye.
<laughs> Ben burayı çok seviyorum çünkü ne zaman Eevee çıksa burada buluyordum Eevee'yi. Ondan dolayı arkadaşlar umarım Eevee çıkarsa şimdi bir de unique videosu olmuş olur. Bize yarar. Punisher'ler burada, hemen şöyle Warrior'umuzda delmeye başlayalım. Bak bak skill'lere bak. Bak bak sen bak. Punisher diye closer kestik. Hemen şurada bunu da keselim. Düşmüyor bir şey. Böyle ufaktan evet düştü. Bundan tam olarak otuz tane toplayacağız. Neymiş bu? Şundan. Hemen Punisher. Tam böyle Punisher yuvasına gidelim. Böyle azılı Punisher'ların olduğu yuvalara gidelim. Ha, şöyle fazla fazla Punisher'ların olduğu. Bakın ne güzel kayıyor. Şu da combo skill'i biliyorsunuz. Tabi halk arasında en sevdiğimiz skill Daredevil olan bu skill'dir. Cesaret İblis diye. Aslında bu skill'in ilk yaratıcısı budur arkadaşlar. Buna halk arasında beğirme derler. <laughs> Biliyorsunuzdur çoğunuz. <laughs> Oğlum beğirme kim uydurdu gerçekten abi. Ne alem adamsınız ya. Hayır yani ben bunu ilk duyduğumda çok gülmüştüm yani. Beğirme skill'i. Ya bu internet kafede oturuyorduk. Bak şimdi size bir anımı anlatayım. Ben tabii Warrior karakterim vardı benim o zaman. P P yapıyorum. Arkadan <laughs> bir çocuk diyor ki kardeş diyor beğirme at, beğirme at diyor. Lan diyorum beğirme ne arkadaşım, beğirme ne? Meğersem bu skill'i kastetmeye çalışıyormuş. Adı da beğirmeymiş. Evet ikincisini topluyor, topluyoruz. Şöyle bir de minnak kleriğimize geçelim. Bir recovery basalım şöyle. Bakın arkadaşlar şu cleric rod'unu çok severim. Ondan dolayı devam. Bu şekilde kesmeye devam. Şimdi arkadaşlar video... Aha düştü düştü, topla topla topla. Eski çöpçülerden kim kaldı? <laughs> Şimdi video fazla uzamasın. Malum Warrior karakterle yapıyorum. Çünkü bu benim az karakterim. Yapmışken bunu da yapmak istedim. Çünkü bayağı zor olabiliyor. Bu yüzden dolayı ben şimdi videoyu duraklatacağım arkadaşlar. Bu görev tamamlandığında görevi vermeye gideriz sizinle. Ondan sonra da diğer yani bir sonraki üçüncü aşama olan görevimizin nereden görev alacağımız o kısma geliriz. Onu alır ve onu yapmaya gideriz. Bu şekilde ben burada Punisher'leri doğramaya devam edeceğim. Closer'a da şöyle bir beğirme atayım son kez. Şak şak gitsin arkadaşlar. O yüzden dolayı şu anlık duraklatıyorum. Görev tamamlanınca toplayınca tekrardan görüşeceğiz. Evet şu an yirmi tane topladık. Biraz uzun sürüyor. Onu söyleyeyim size öncelikle. Şunu da şöyle düzeltelim. Ee, uzun sürmesinin sebebi bir, Warrior'la yapıyorum. İki, kolay da değil yani. Çok sık da düşmüyor. Mesela yani ilk page iki görevindeki gibi düşmüyor. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Onun haricinde sıkıntımız yok. Eevee de çıkmadı ki kovalayalım. Şöyle bir çıksaydı şuralara giderdik. Benim burada en sevdiğim yer nere biliyor musunuz arkadaşlar bu haritada? Şu Doralar var ya, Sigiye iskelesi, Dora iskelesi. Abi orada kraplar var ya, kık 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 diye vuruyor. Bir de böyle plaj orası, böyle deniz meniz manzarası var. Orası çok hoş bir görüntü veriyor ya. <laughs> Yani ezik bir karakter açıp orada on dört level'e kadar kasmayı falan çok severim yani. Sıfırdan böyle arada işsizlik yapıp yapıyorum. Şimdilik böyle. Zaten şu an görevi aldık ve tamamladık ya. Teslim edeceğimiz yer hemen gözüküyor arkadaşlar. Şöyle şurada da sarı gözüküyor zaten. Bakın tekrardan mücevher ustasına vereceğiz. Kokoruya kayalım. Böyle kaydık.
Devam. Bundan sonra e, diğer görev için Hotan'a geçeceğiz arkadaşlarım. Hotan'da yanlış hatırlamıyorsam Hotan'daki yüzükçüye gideceğiz. E, zaten bu page iki görevleri hep yüzükçü olarak zıplıyor. Europe Parti'desin, Çin Parti'yi sattın hemen diye demeyin. Çinliler için de Doğank'taki yüzükçüden alıyorsunuz ikinci görevi. Çinliler için de Jangan'daki yüzükçüden alıyorsunuz ilk görevi arkadaşlar. Şimdi üçüncü görev Çin ve Europe'da ortak. Yani ikisini de Hotan'dan alıyorsunuz. Dördüncü görev de Çin ve Europe için ortak. Onu da şöyle göstereyim size. Hemen dünyadan gelelim. Onu da arkadaşlar şurada bir tane N P C var. Oradan gidip alıyoruz ve yanlış hatırlamıyorsam Wing kesiyorduk arkadaşlar. Şurada bir yerde N P C, zaten videoda da göreceksiniz. Dördüncüye kadar gitmeyi düşünüyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa gel G P seni bir keseyim de öyle gideyim. Tüh kaçtı be. İsro da bu arada Poseidon'la P P alanı Samarkand'da arkadaşlar. Burayı ben çok severdim. Şu safeli yerleri artık şu gölgelerden nerede safe başlıyor, nerede bitiyor çok iyi bilirdik. Çok kaçardık safeye. Çok görünmezlik basardık falan. Burada İsro'da Poseidon'da Samarkand'da P P yeri. Bunu da görmüşken söylemek istedim. Sizin sunucularda neresiydi P P yeri? Haydi siz de yorumlara onları yazın. Hem de yorum olmuş olsun hem de konuşmuş olalım. <laughs> Bu arada arkadaşlar yorumlara şu şekilde bakalım kaç invertör genişletecek. Hemen devam edelim. Evet, dört tane görmüş olduğunuz gibi genişlettik. Bu arada yorumlara anılarınızı falan yazabilirsiniz. Eski oynadığınız server'ı, server isimlerini falan yazabilirsiniz arkadaşlar. Bundan dolayı hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Rahat olun yani. <laughs> Kimse sizi yadırgamaz. Kimse sizinle dalga geçmez. Bazen komik anılar yazan arkadaşlar oluyor çünkü. Şimdi üçüncü page görevimiz. Burada görmüş olduğunuz gibi Hotan'daki yüzükçü. Bakın ortak diyor zaten. Çin ve Europe ortak. Şu şekilde alalım ve bakalım bizi nereye attı. otuz tane strong whip topla diyor. Bakalım nerede? Evet. Yetilerin oraya kayacağız. Hadi o zaman oraya doğru yolculuğumuza başlayalım. Bilgisayarda kasıyor. Kasma bilgisayar. Evet, kasma artık. Evet, açıl artık, açıldı. Evet, tamam, devam. İnşallah kasmadan donmadan gideriz. Şimdi ilk görevimiz biliyorsunuz Europe'lar için Konstantin'de. İkinci görevimiz Samarkand'da. Üçüncü görevimiz Hotan'da. Çinlerin de öyle ortak yani. O da dört page açacağız arkadaşlar. Onunla da şu şekilde dört açacağız. En sonuncusu da ya dört ya altı diye hatırlıyorum. Şuraya kadar getireceğiz görevleri inşallah. Şöyle bir de giderken kasmazsa bir de şöyle güzelce bir anılarınız <laughs> Mujikilerde ve Hotan müziğiyle aydınlanmış olur en azından. Buralarda da az kasmadık. Şuralarda safeler falan vardı. Oralara giderdik. Taksiye giderdik ya, taksi. Ne kadar bizim için lüks bir şeydi taksi. Benim bir tane Wizard karakterim vardı arkadaşlar. Adı da mekansız alt tire alt tire T R'ydi. Bak isme bak isme, mekansız.
<laughs> Onunla ben taksi çekerdim böyle. Nasıl söyleyeyim size? Şuradan şunu da basalım da. Bir de açıklamayı falan öyle güzel yazardım ki jet taksi falan yazardım. Böyle artık millet o şablonu kafasında oturmuştu. O şekilde beni hemen bulabiliyordu. Burada da yok mu bir isyaturu atsa da bir arasak bulsak? Tabii bu kadar ekran kasıyorken de zor olur ama yapacak bir şey var mı? Yok. Kasma artık. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda Discord adresimizi de aktif ediyorum. Şu an Discord'da da bir çalışma sürdürüyoruz. Ve şunu da söyleyeyim. Katıl aboneliğimiz açıldı. Katıl abonelerine katılarak beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca olarak kanalıma abone olarak ve yorum yaparak da destek verebilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Ara ara gene söyleyeceğim. <laughs> Şöyle bir zerk patlatalım da gidelim ya. Vallahi çekilecek dert değil. Warrior'la da hiç çekilmiyor yani. İşte demiyorsunuz zerk patlat diye. Ben görev yaparken genelde şu diş var ya arkadaşlar. Tam o dişin oraya gitmeyi severim. Çünkü adamlar buraya bu dişi koyduysa bir bildikleri vardır. Genelde de seri mob çıkıyor. Mesela Punisher'lerde ikinci görevde dişin orada çok seri Punisher atıyordu arkadaşlar. Bu da bizim işimizi kolaylaştırıyor tabi. Adamlar koymuşsa bir bildiği vardır. Oraya doğru uçalım. Bakalım örümcekleri keselim. Spider web toplayacağız. Hadi bakalım. Spider web. Şurada S, S üçe bir isyaturu atsa da bir kessek ne güzel olurdu ya. Gerçi zerki de açtık ama neyse. Evet şöyle ufaktan geldik zaten buraya. Bakalım kesmeye başlayalım. Evet hemen attı. Bir de bir. Çok iyi. Devam. Şöyle bir daha kayalım. Hatta şöyle çağıralım onlar bize gelsin. Yani ne uğraşıyoruz? Warrior'un ekmeğini yiyelim. Öyle değil mi? Yalnız bunlara pek de atamıyoruz herhalde. Şöyle bunu basalım da daha güçlü vuralım. Ha, şöyle tek yiyin. otuz tane de bundan toplayacaktık. İlki on, ikinci görev yirmi, üçüncü otuz. Büyük ihtimal dördüncü ve son olan da kırk olacak arkadaşlar. Onu da inşallah sizlere göstereceğim. Siz de bu şekilde yani F onda da invertörü genişletme var. Bunları yaptıktan sonra onu da alırsanız arkadaşlar otuz üç tane de o açıyor. Yani bayağı bir sayfanız açılmış oluyor. Siz de bu şekilde en azından hani silk çekecek durumunuz yoksa, yani az değil. Şimdi bundan sonra bura açılacak, ondan sonra bura açılacak. Buraya kadar page'inizi genişletebilirsiniz. Ben şu an öyle yapıyorum çünkü. Çok düş kolay düşmüyor, onu söyleyeyim size. Çok kolay düşmüyor. Evet arkadaşlar, şimdi görevimizi tamamladık şükürler olsun ki. Yalnız görev çok zor tamamlanıyor, bunu size söyleyeyim. Neden derseniz buradaki slotlar arkadaşlar çok dağınık. Yani bota koyduğunuz zaman bile o kadar çok boş dolanıyor ki. Range'i yükselttiğinizde bu sefer de ağaçlara takılıyor. Yani burada şuralara ben inmedim. Buralarda bilindik bir white white sniper spider şeyini biliyorsanız arkadaşlar, slotunu biliyorsanız işiniz çok kolay olur, onu size söyleyeyim, ama öteki türlü çok zor. Ben şu an videoyu size başka günden çekiyorum, yani o kadar çok zamanım aldı diyebilirim. Elle yaptım çünkü. Şimdi görmüş olduğunuz gibi page'imizden dört sayfa daha açmıştık. Bu da üçüncü görevimiz. Page üç görevini huzurlarınızda veriyorum. Şu şekilde bakın, ortak diyordu zaten. Şöyle dört tane daha açılmış oldu arkadaşlar. Şimdi bugün yoruldum.
Bugün dördüncü şeye devam etmeyeceğim. Ertesi gün de dördüncü görevi yapacağız arkadaşlar. Ama tabii ki de ben bunları birleştirdiğim için siz tek videoda izlemiş olacaksınız. Lütfen bu emekler için ayrı bir beğeni, ayrı bir yorum alırsam arkadaşlar çok sevinirim. Gerçekten çok uğraştırıyor. Dördüncü page görevinde buradan da gene söyleyeyim, şuradan göstereyim size. Arkadaşlarım tam olarak şurada bir N P C var. Buradan alacağız. Tabii şu an gözükmüyor. Oraya gittiğimizde o N P C'ni alacağız ve Wing keseceğiz sanırım. Allah'tan Wings eğer işimiz kolay çünkü seri slotlar var Wing'de. Bu yüzden dolayı kolay. Bence o görevi bundan daha kısa sürede bitireceğimi düşünüyorum. Ama bakalım bizleri neler bekliyor olacak.